Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size yaptığım resimleri tanıtıyorum. Öncelikle şunlardan baş. Bak şöyle bir göstereyim. Öncelikle şöyle bir şuradaki GS altında Bubble Tea, üstte 89 şarj. Yanda da böyle konuşanlar var. Size hemen konuşmaları anlatıyorum. Canım diyor. Benim de. Futbol oynayalım mı? Olur. Hayır. Benim yaramı kim saracak? Ben sararım. İşte bu şekilde benim tatlış mı tatlış, benim tatlış mı tatlış defterim. Yalnız hayır diyen toptu. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.